Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Tebriz Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisi Ayşe Erenci aramızda. Ayşe bu dönem Tebriz Üniversitesi'nin Hukuk Fakültesine başladı. Herkesin Google'da, YouTube'da aradığı, merakla aradığı ve cevabını bulamadığı soruları cevaplamak için burada. Çünkü gerçekten baktığımız zaman bir bayanın gözünden İran hiçbir şekilde anlatılmamış. Yabancı bir bayanın gözünden daha doğrusu. Şimdi bu videoda bütün sorularınızın cevabını vermeye geldik. Önceki videoda belirtmiştim. Ayşe aramızda olacaktı. Şu an Ayşe aramızda. Hoş geldin Ayşe.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ayşe, bize Tebriz'e geliş hikayenden kısaca bahseder misin?
Tabii ki. Öncelikle böyle bir video çektiğin için çok teşekkür ederim. Çünkü ben gelmeden önce yaptığım araştırmalara dayanarak söylüyorum. Hiçbir şekilde Türkiye'den gelip e, burada yaşayan kadınlarla ilgili hiçbir şekilde videoya değinmemiş kimse. Onun için teşekkür ederim.
Rica ederiz.
E,
Elimizden ne geliyorsa onu da yapmaya çalışıyoruz.
hı hı. Şimdi öncelikle e, yirmi beş yaşındayım ve üçüncü üniversitem. Ee, ama hep hayalimdi hukuk okumak. Ama bir şeyler için geç kaldığımı düşünüyordum her zaman. Ee, yirmi beş yaşında tekrardan sınava hazırlanmak, tekrardan kazanmak gerçekten çok e, uzun süreler gerektiriyor.
Tabii ki. Hengameli bir süreç.
Evet. Bu aşamadayken e, keşke hukuk okusaydım dediğim bir dönemde yaptığım araştırmalara dayanarak ve burada okuyan arkadaşlarımla iletişim halinde olduğum zamanlarda e, Tebriz Üniversitesi'nde sınavsız geçiş olarak ve Türkiye YÖK denkliği olan bir üniversite olduğunu duyunca ben de hemen iletişime geçtim sizlerle.
Evet.
Ve şu an buradayım ve çok mutluyum. İyi ki geldim diyorum.
Peki Ayşe, Tebriz'i nasıl buldun? Tebriz nasıl bir şehir? Hangi şehrimize benzetiyorsun Türkiye'de?
Ya öncelikle Tebriz'i çok seviyorum. Yaklaşık üç aydır gelmemize rağmen gerçekten ikinci memleketim olarak Tebriz'i görüyorum desem yalan olmaz. Çünkü özellikle Türkiye'den gelen kadınlara karşı e, çok kibarlar, çok nazikler. Özellikle belirli kurallar Türkiye'den gelen öğrenciler için, kadınlar için özellikle esnetilebilir durumda.
Evet.
E, uyum sağlama konusunda sıkıntı yaşamıyorum. Aslında ben Diyarbakırlıyım ve Tebriz'i biraz Diyarbakır'a da benzetiyorum. Şimdi kadın arkadaşlarımızın aklında şu soru vardır eminim. Tebriz'e geldiğimizde nasıl davranmalıyız, nasıl giyinmeliyiz, nasıl olmalıyız?
En önemli konular.
Evet. Ya aslında ben şuna benzetiyorum biraz. Şimdi bizim Doğu kültüründe özellikle bir kültür vardır. Hani ailelerimiz der ya, edepli davranın. Tamamen e, bence bakış açısı şu şekilde. Edepli davranmamız lazım. Çok açık giyinmememiz lazım. E, çok Absürt davranmamanız lazım. Ee, başka?
Yerine göre davranmamız doğru.
Yerine göre davranmanız lazım. Aynen öyle. Bunları karşılarsanız emin olun Tebriz'de hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Giyim kuşam da şu şekilde olması lazım. Çok aşırı dar giyinmemeniz lazım. Çok aşırı e, dekolte vermemeniz lazım. Öyle söyleyeyim. Yoksa onun dışında gayet gördüğünüz gibi bu şekilde giyiniyorum. Ha, bir de şey var. Şal takmanız lazım. Şalı da ensenizi kapatacak şekilde şallar takarsak hiçbir sıkıntı kalmıyor. Yani absürt bir şekilde bir kapanmayla karşılaşmadım açıkçası. Bazen şallarımız düştüğü de oluyor. Ee, ama hiçbir şekilde uyarılmıyoruz. Benim en büyük korkum şuydu aslında İsmail. Hani e, internette ya da televizyonda gördüğümüz kadarıyla ahlak polisleri sürekli kadınları uyarıyordu.
Evet. Doğrudur.
Açıkçası ben buraya geldiğimden beridir ahlak polisi görmedim.
E, zaten ilk tek gördüğün ahlak polisi bendim yani.
<laughs> Evet.
O değişik bir hikaye.
Özellikle İsmail bizi çok uyarır. Hani şöyle giyinin, şöyle davranın. Bunun da sebebi aslında seni anlayabiliyorum şimdi. Buraya gelmemizin bir nevi aracı olarak sen varsın. Herhangi bir sorunla karşılaşmamızı istemiyorsun. Bunu da anlayabiliyorum.
Evet. Yani elimizden ne geliyorsa onu yaptırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Şöyle senin yerine göre dediğin yerde ben şunu değineyim yani.
Evet, teşekkür ederim.
Yerine göre dediğimiz yerde mesela üniversitede şal takma zorunluluğun vardır ama dışarıda kimse karışmaz sana. Ya da üniversitede belli bir kıyafet giyme zorunluluğu vardır. O kıyafet misal üniversitede dar giyemezsin, dışarıda üniversite dışında esnetebilirsin o kuralı. O şekilde diyelim. Ayşe, peki üniversite hakkında görüşlerini alayım. Yani üniversite hakkında geçen videoda Yusuf Tebriz Tıp Bilimlerini anlatmıştı. Bu videomuzda da sen Tebriz Devlet Üniversitesi'ni anlatacaksın. Hukuk ve Mühendislikler bölümünü. Lütfen e, yorumlarını alalım kısaca.
Tabii ki. Öncelikle hukuk okuyanlar e, bir tık zorlanabilirler. Neden zorlanabilirler? Şimdi biz e, sayı olarak Türkiye'den gelenler sayısı fazla olduğu için bizim için özel olarak bir Türkiye sınıfı açtılar.
Evet.
Hocalarımız da bu konuda biraz zorlanıyorlar. Çünkü biz aynı anda hem Türkiye hukuku hem de İran hukuku görmek zorundayız. Tabii öncelikle İsmail şöyle bir şey de var.
Evet.
Tamam, ücret karşılığında üniversiteye geliyoruz ama sonuçta bir hukuk okuyoruz ve bunun için de ekstradan Türkiye'de de bu şekilde çaba sarf etmemiz gerekiyor.
Evet. Bir çaba sarf etmemiz gerekiyor. Evet.
Onun dışında hocalarımızdan çok memnunum. Gerçekten hocalarımız bize ekstradan ilgi gösteriyor, ekstradan bilgi aktarmaya çalışıyorlar. Özellikle Rahmi Necati hocamız var, bölüm başkanımız, ona değinmek istiyorum.
Fakülte başkanı. Evet.
Özellikle Rahmi Necati Hoca'yı gerçekten çok takdir ediyorum. Bizim iyi avukatlar yani vekiller olmamız için elinden geleni yapıyor. Buradan teşekkür ederim.
Ona da selam olsun Rahmi Nejat hocam, benim adaşım.
Evet.
Ama ön adı İsmail Rahmi Nejat. Kendisi zaten üç buçuk yıldır benim de zamanında hocalığım, hocalığımı yaptı. Onunla derslerim bitti tabii. Son demlere geldik.
Evet.
Yani kaliteli insanlar, Hüseyin Faruk Hoca olsun, Meleküti Hoca olsun.
Evet.
Tabii onlar ileride karşınıza çıkacak. Çok kral hocalarımızdır.
Evet.
Yani peki fakültedeki hocalarımızın yabancılara karşı tutumu nasıl? Ben yani şöyle söyleyeyim, kendi adıma söyleyeyim. Sonlara geldim, bitirdim, bitireceğim. Yani ben de bu arada hukuk fakültesindeyim. Oraya kayıtlıyım. Yani yabancılara karşı tutumları mükemmel. Hele ki Türkiye'dekine karşı bir tık daha yüksekler. Yani bunu senden de duyalım Ayşe. Yani bir bayanın gözünden hocaların yabancılara karşı tutumu. Belki biz erkeğiz, yani bize ayrı davranmış olabilirler.
Ya öncelikle şunu söyleyeyim, hocalarımızın tutumu çok güzel. Özellikle biz Türkiye'den gelen öğrenciler için biraz kuralları esnetebiliyoruz. Çünkü şu anda bir dönem boyunca buradayız ve yeteri kadar Farsçaya hakim olmadığımız için hocalarımıza, e, hocalarımız bu konuda yardımcı olup bize ödevler veriyor, sözlü sınav yapıyor veya sınavda en azından hiç değilse Türkçe yazın diyorlar. Yani bu kuralları esnetiyorlar. Çok teşekkür ederim bunun için de. Yardımcı oluyorlar. Ama tabii ki bunun karşılığı olarak da bizler de ekstradan çaba sarf edip hem dil öğrenmeye çalışıyoruz, hem Türkiye hukuku hem de İran hukukunu öğrenmeye çalışıyoruz.
Tabii ki.
Hocalarımız da sağ olsun bu konuda bizi e, yalnız bırakmıyorlar, bize yardımcı oluyorlar.
Evet Ayşe'cim. Şimdi eee, şöyle söyleyeyim. Yani bayan açısından anlattık az çok bir şeyleri.
Öncelikle arkadaşlar ben şu anda bir arkadaşımla birlikte evde kalıyorum. Ee, şuna değinmek istiyorum aslında. Arkadaşlar şimdi diyorlardır ki hani bir kadın olarak İran'dasın ve tek başına nasıl evde kalıyorsun diye soruyor olabilirsiniz. İran gerçekten güvenilir bir şehir. Özellikle Tebriz çok güvenilir. Ee, hiçbir şekilde korkumuz yok. Çünkü e, İran...
Peki Ayşe'cim, bize ekonomik durum açısından İran'ı nasıl özetleyebilirsin? Oturduğun ev var zaten bir arkadaşınla. Verdiğiniz kira, o evdeki giderleriniz nasıl oluyor? Yani ulaşım burada nasıl? Yani genel olarak bize ekonomik açıdan bahsedebilir misin? Çünkü gerçekten yani buraya gelmekte gelmeye karar veren arkadaşlar da şu oluyor. Yani ekonomik durum nasıl olur? Ben bunu yapabilir miyim? Ailemi zora sokabilir miyim? Yani benim gözümde üniversite şehri burası. Tam bir üniversite öğrencisini okuyabileceği şekilde.
Hı hı.
Yani arkadaşlarımız var iki bin üç bin liraya kiraya ev tutmuş. Geçen gördük. Şaşırdık onlara. Yani Ayşe'cim, bana genel olarak ekonomik durumdan bahset.
Tabii. Şimdi Tebriz Türkiye'ye kıyasla E, iki katı fark ediyor. Aslında şöyle özetleyebilirim. Mesela altı bin tümen bizde üç bin lira oluyor. E, para birimimiz iki kat daha fazla değerlenirken aldığımız ürünlerin fiyatı da yarı yarıya kısıtlanıyor.
Aynen.
Bu defteri Türkiye'de on liraya alırken Tebriz'de biz bunu beş liraya alıyoruz. O yüzden Tebriz tam bir öğrenci şehri bence. E, ailelerin gönül rahatlığıyla gönderebileceği uygun fiyatlı, aileleri zorlamayacak bir ülke bence. Öncelikle şuna değinmek istiyorum. Ulaşım. Ulaşım çok güzel. Biz hatta bazen arkadaşlarımızla diyoruz ki keşke elimizde olsa da Snap'i de Türkiye'ye götürebilsek. Çünkü burada bizim Türkiye'deki bir taksi, taksiler var. İsmine Snap diyoruz. Uygulamasına daha doğrusu Snap diyoruz. Ee, ve burada yakıt yakıt ücretleri düşük olduğu için Snap'ler de haliyle çok uygun fiyatlı oluyor.
Tabii ki.
Ve biz öğrenci olmamıza rağmen sürekli Snap'le ulaşımımızı sağlıyoruz. Haliyle biz de ulaşımımızı Snap'le karşılıyoruz. Ee, yani bir yerden bir yere gidiyoruz. Mesela yirmi dakikalık bir yola biz on beş yirmi lira veriyoruz. Bunu Türkiye ile kıyaslarsak müthiş bir şey bence.
Tabii ki.
Evet. Ee, onun dışında alışverişte, yeme içme konusunda Türkiye'nin hemen hemen yarı fiyatına denk geliyor. Yarı fiyatına daha uygun. O yüzden gelen öğrencilerin çok ailelerini zorlayabileceklerini düşünmüyorum açıkçası İsmail.
Ya zaten Tebriz Üniversitesi'nin yurdu zaten e, dönemlik, termlik yani altı ayı şeye denk geliyor, altı bin liraya denk geliyor.
Evet.
Aylığı bin lira mesela K Y K yurtlar gibi. Tebriz Devlet Üniversitesi'nin yurdu bu. Tıpla karşı, karşılaştırılmasın, yanlış olmasın tabii öğrencilerimize. Aynı kanala atıyoruz. Tebriz Devlet Üniversitesi için. Yani şöyle, ekonomik durum zaten e, İran'da bizi Türkiye'lilere göre, çünkü dışarıdan geliyoruz. Yani örneğin ben Türkiye'deki harcamam on beş yirmi bin lira. Bunu tümene vurduğun zaman otuz kırk milyon tümen oluyor.
Evet.
Normal bir üniversite öğrencisinin de harcadığı miktar bu şekilde oluyor. Şimdi öyle olduğu zaman e burada bir banka memurunun ya da üniversite çalışanının memurunun maaşı on beş milyon tümen. Bu da yedi bin beş yüz liraya denk geliyor.
Evet.
Böyle olduğu zaman yani sen burada yedi bin beş yüz lira harca, yani bir memur maaşına denk geliyor. Düşün, sen bir memur maaşı harcıyorsun. Adam sabahtan akşama kadar çalışıyor. Senin tek yapacağın şey okulunu okumak, o parayı düzgün bir şekilde tabii yoldan çıkmadan harcamak. Yani her ülkede olduğu gibi burada da e, iyisiyle kötüsüyle insanlarla karşılaşıyorsunuz. Yani buradaki insanlar, ben kalite şeyine çok hayranım. Üniversitede gidiyorum yani. Belki de biz hep kaliteli yerlerde takıldığımız için onlar oluyor.
Evet.
Herkes İngilizce biliyor, Almanca biliyor. Ya gitar çalıyor ya keman.
Çalıyor. Yani illa bir şeyler yapıyor. Spor hastalı, hastalı, hastaları. Herkes ya fitness'a gidiyor ya futbola gidiyor ya bir şey gidiyor. Yani ben bunu beğeniyorum. Hatta üniversitedeki hocalarımız her biri yani ya havuza gidiyor ya voleybola gidiyor. Yani ben aradığım hocayı bulamadığım zaman şeye gidiyorum.
Evet.
Spor salonuna gidiyorum. Ya voleyboldadır ya havuzdadır yani. Yaşları altmış yetmiş olsa bile yani aktivitelerinden uzak durmuyorlar.
Ya aslında bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Beni e, çok etkileyen bir şeydi bu.
Evet.
Şimdi Türkiye'de de belli bir İngilizce altyapısına sahiptim ama Türkiye'de aktif bir şekilde dışarıda sosyal hayatımızda İngilizce konuşmadığımız için illaki köreliyor.
Evet.
Ama burada özellikle yerel halkın bu kadar iyi İngilizcesi olması beni çok etkilemişti. Ve burada e, dışarıda Azeri Türkçesinden ziyade ben İngilizce konuşmayı tercih ediyorum ve buradaki halkın da İngilizce bilmesi beni çok mutlu ediyor gerçekten. Ee, bu da artı oluyor aslında öğrenciler için. İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız kesinlikle tavsiye ederim Tebriz'i.
Şimdi şöyle bir durum var. Bir sorun var. Herkesin sorduğu ve bütün öğrencilerimizde sıkıntı yaşadığımız bir soruydu. Şimdi ulaşım nasıl oldu Diyarbakır'dan diye soracağım sana ama öncelikle bütün öğrencilerimizin bir sıkıntısını anlatayım size. Bir hikayesini. Olur da bir gün karar verirseniz bunu göz önüne alın. Göz önüne alın dediğim zaman şöyle bir şey. Ön yargı çok e, mühim bir konudur. Çünkü bir insan bir yere ön yargılı olursa o konuyu kolay kolay aşamaz. Şöyle, e, misal birçok öğrencimiz Van sınır kapısından giriş yapan birçok öğrencimizde şu durum yaşandı. Adamlar girdi içeriye, çöl gibi yer, dağlık bölge. Çünkü Van da dağlık, karşı tarafta hemen haliyle dağlık bir bölge oluyor. Şöyle biz öğrencilerimize hemen hemen bir yüz yirmi öğrencimiz oldu geçen dönem için.
Hı hı.
Onu anlatayım. En yakın tarihten konuşayım. Yani o yüz yirmi öğrencinin içerisinde kimi biz gönderdiysek, e, getirttiysek, taksi göndertiyoruz ona. Taksiciler arıyor, abi diyor bu vazgeçecek, dönecek galiba. Diyorum abi niye? Diyor abi yolu görüyor. Diyor ben vazgeçeceğim. Şöyle Van'dan Tebriz, e, Van sınır kapısından Tebriz iki yüz kilometrelik bir yoldur. Bu yol yani geldiğin zaman ürkütücü olabilir çünkü gerçekten bomboş bir yol. Yani arada sırada petro-, petroller görüyorsun, şey görüyorsun, yani boş bir yol. Yani gelenler de İran'ı direkt oradan kuruyorlar. Bir Tebriz şehir merkezine geldiği zaman ben diyorum taksiciye Pasdaran oto-, otobanından getir.
Evet.
Direkt ş-, şehre, heh, şehrin merkezine görsün, öyle karar versin.
<laughs> Şehrin merkezini görsünler.
Bir de taksiciye diyorum öğrenciyi önce benimle görüştür. Yani benimle görüştürmeden hiçbir şekilde döndürmüyorsun. Çünkü gerçekten göremiyorlar. Yani direkt ön yargıyla başlıyorlar.
Evet.
Yani bir konudan bahsedeyim yine ön yargıyla ilgili. Gelen öğrencilerimiz oldu. Tebriz'in en ücra köşesinde, e, bir otel tutmuştu. Yani bildiğiniz mahalle. Yani Şanlıurfa'nın Eyyübiyesi gibi bir yer ya da Diyarbakır'ın Bağları gibi bir yer.
Evet.
İstanbul'un İstanbul'un Bağcıları gibi bir yer yani. Orada bir otel tutmuştu. İşte o arkadaşımız bana bir şekilde ulaştı. Aradı, abi ben buradayım falan, üniversiteye geleceğim. Burada Perşembe Cuma tatildir. Perşembe Cuma gününü geçtik. E dedim cumartesi gel. Hatta dedim beni bulamazsan, telefonun yoksa Uluslararası Direktörlük ofisine gel. Bu hocamızın odasında otur. Ben o saatte geleceğim zaten. Neyse işte çarşamba ulaşmıştı. Mesai bitmişti. Aradım ben bunu cumartesi günü. Kardeşim neredesin? Saat onda falan. Abi ben döndüm diyor bana. Kardeşim niye döndün diyor. Abi Tebriz bana göre değil ya. Niye? Diyor abi Bahar Mahallesi'ni görmedin mi diyor. E kardeşim Bahar'ı geçip biraz ileriye doğru gelseydin yani. Her e, şehrin kötü yerleri de olur, iyi yerleri de olur. Şöyle kötü yerleri gördükleri için direkt akıllarında ben burada yapamam konusu geliyor.
Evet.
Ama bir gel babacığım Veliasır'a, Rüştiye'ye, ondan sonra gör hayatını.
Aynen.
Yani buradaki binalar, yapılar, yaşam gerçekten Türkiye'nin birçok şehrinde yoktur. Ben kendi adıma konuşayım.
Aynen.
Ben Şanlıurfalıyım. Yine belirtiyorum. Yani ben Tebriz'de Urfa'dan daha mutluyum. Yani bunu söyleyebiliyorum yani.
Aynen.
Tek dezavantajımız sevdiklerimizin orada olması. Yoksa buradaki sistem gerçekten daha iyi. Biz burada daha mutluyuz. Ayşe'cim, e, senin ulaşımın nasıl oldu Diyarbakır'dan? Fazla uzatmadan, ben sözümü fazla uzatmadan başlayayım.
Benim tabii. <laughs> Ulaşımım aslında çok rahat oldu. Diyarbakır'dan Van'a otobüsle geldim. Van'dan e, bir firma var ve firma direkt Tebriz'in içine getiriyor. O firmayla iletişim haline geçtim. Firma bizi sınır kapısına götürdü. Çıkışta bizi tekrardan bekledi otobüs.
Evet.
E, sonra iş, işlemlerimizi yaptık. Gayet rahattı, kolaydı, hiçbir sıkıntı yoktu. İşlemlerimizi yaptıktan sonra tekrardan o otobüse bindik. Zaten kafile halindeydik. Birbirimizden ayrılmadığımız için hiçbir korkumuz olmadı. Şuna da değinmek istiyorum. İsmail, ben şeyden çok korkuyordum. Sınır kapısında ne yapacağım? Tek başıma geliyorum. Bir kadın olarak acaba nelerle karşılaşacağım diye düşünüyordum.
Tabii.
Ama sınır kapısında birçok erkek polisin yanında kadın polis de çalışıyor. Ve özellikle birlikte yol kat ettiğin otobüsteki arkadaşlarına birlikte hareket ettiğin için hiçbir şekilde endişeleri olmasın. Özellikle ilk defa gelecek olanlara söyleyeyim. Hiçbir şekilde endişelenmeyin. Bir kadın olarak acaba sınırda başıma bir şey mi gelir demeyin. Çünkü sınırda sadece birkaç kişi yok. Ee, onlarca çalışan var öncelikle, kadın ve erkek olmak üzere. Sizinle birlikte seyahat eden yüzlerce kişi var desem yeridir. Çünkü bazıları gidip bazıları dönüyor.
Evet.
O yüzden hiçbir şekilde kadın arkadaşlarımız korkmasın sınır kapısından. Rahatlıkla gelip gitsinler. Böyle.
Zaten sınır kapısında şöyle bir şey var. Öğrenci diye belirttiğin zaman bir öncelik sağlanıyor her zaman. Hele ki bayan olduğun zaman bir tık daha avantajlı oluyorsun ama genel olarak öğrenci olduğunu söylediğin zaman memura seni bir tık ileri geçirebiliyor yani.
Evet. Evet.
Kalabalık olduğu zamanlar. Tabii işin piri olduğun zaman e, sabah vaktinde gideceksin, akşam vaktinde gideceksin ki kalabalık olmasın. Onlar da e, tecrübeyle, deneyimle tecrübelenecek şeylerdir. E, ondan sonra son sözlerini alalım. Yani arkadaşlar da fazla sıkmadan.
Tabii ki.
Yani genel olarak son sözlerini alalım bayan arkadaşlar. Ondan sonra ben kapanışı yapayım.
Tabii.
Buyur Ayşe'cim.
Tabii. Öncelikle şuna da değinmek istiyorum. Unuttuk sanırım.
Tabii.
Tebriz'de konuşma dili Azeri Türkçesi. O yüzden rahatlıkla iletişim kurabiliyoruz. Bu konuda çok şanslıyız.
Hı.
Çünkü hiçbir şekilde yabancılık çekmiyoruz. Aa buna ne diyeceğiz diye düşünmüyoruz. Çünkü her şeyin zaten Türkçesini söylüyoruz, anlıyorlar.
Kendileri zaten bizim dizileri izliyor.
Bize evet.
Sözünü kestim, kusura bakma. Kendileri zaten bizim dizileri izliyor. Şeyden hepsi benden daha iyi Türkçe konuşan insanlar var yani.
Evet. <laughs> Evet, gerçekten öyle. Ee, ve ben gerçekten Tebriz'e geldiğim için çok mutluyum. Özellikle hayallerimi gerçekleştirdiğim için çok mutluyum. Size kendimce bir tavsiye vermek istiyorum. Yaşınız kaç olursa olsun hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız keşke dememek için gerçekten hayalinizdeki olan üniversiteyi mutlaka okuyun. Böyle bir şans varken mutlaka değerlendirin. Özellikle ben bu konuda İsmail arkadaşımıza da çok teşekkür etmek istiyorum. Buraya geldiğimizden beri bize gösterdiği emek, sabır için çok teşekkür ederim. Ve burada çok mutluyum. İnşallah önümüzdeki üç yılım da bu şekilde geçer ve bitirip Türkiye'de fark derslerini aldıktan sonra e, avukat stajıma başlarım. Ayrıca şuna da değinmek istiyorum. Geçen gün e, Azat Üniversitesi'ndeki bir kadın arkadaşımız denklik almış. Çok mutlu olduk. E, YÖK'ün belirli istekleri var ve bunları karşılarsanız özellikle gün farkına çok dikkat ediyorlar. Bunu karşılarsanız krediniz yeterli olursa kafanızda şüphe kalmasın. Rahatlıkla denklik alabilirsiniz. Bu şekilde. <laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben de sana teşekkür ederim.